Bayramda dört tane düşmüş bir günde.
Burayı bilmiyor.
Bunlardan da anlamıyorlar mı acaba?
Şehir dışından gelenler burayı bilmiyor.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Trafikte bir can, bir can kaybımız bile fazla olduğu düşüncesiyle oluşturan mottomuz vardı. Bu motto iki bin yirmi bir iki bin otuz Karayolu Trafik Güvenliği Strateji Belgesi doğrultusunda Emniyet Genel Müdürlüğümüzce şehirler arası karayolu kazaların yoğun olarak meydana geldiği güzergahlarda mevcut P T S E D S kullanılarak hızdan kaynaklı trafik kazalarını önlemek ve güvenli trafik akışını temin, temin etmek amacıyla ilk etapta ilimizde arasında bulunduğu altı ilde yirmi altı noktada ortalama hız ihlal tespit sistemi kurulumu tamamlanmıştır. İlimizde on dört Şubat iki bin yirmi iki günü itibariyle Çorum-Sungurlu, Sungurlu-Çorum arası olmak üzere uzunluğu altmış bir kilometre olan ortalama hız ihlal tespit sisteminin kurulumu, kurulumu tamamlanarak aktif halde çalışmaya başlatılmıştır. Karayollarınca da sürücüleri bilgilendirmek amacıyla gerekli işaret ve ikaz levhaları yerleştirilmiştir. Her iki hız koridorunda da Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin yüzüncü maddesinde bölünmüş yollar için araç sınıfına göre belirlenen hız limitleri uygulanmaktadır. Bunlardan örnek verecek olursak otomobiller için yüz on kilometre, panelvan araçlar için yüz kilometre, minibüs, otobüs cinsi araçlar için doksan kilometre, kamyon, kamyonet ve çekici cinsi araçlar için seksen beş kilometre olarak hız limitleri kanunda yazdığı şekilde uygulanmaktadır. Sistemimiz yirmi dört saat esasına göre çalışmaktadır. Kurulumundan bu yana istatistik çalışmalarımızda bu bölgede ölümlü trafik kazası yaşanmadığı, yaralamalı ve maddi hasarlı trafik kazalarında ise yüzde doksan oranında bir düşüş olduğu görülmektedir. Bu anlamda ortalama hız koridorunun ceza yazmak amacıyla değil, kazaların <clears throat> azaltılmasına yönelik olduğu da bu şekilde ortaya çıkmış olmaktadır. Bu koridorun kurulu olduğu bölümlerde günlük ortalama on beş bin altı yüz araç geçişi sağlanmış.
Bu olup günlük ortalama e, kurallara uymayan iki yüz on sürücüye de ceza işlem uygulanmıştır. Yani kurallara uymayan sürücülerimize ceza işlem artık elektronik ortamda yazıldığının bilgisini vermek istiyoruz. Amacımız vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlanmasına önceliğimiz olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Sürücülerimizin yasal hız sınırları başta olmak üzere tüm trafik kurallarına uymalarını rica ediyoruz.